Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'in bu sezon yayınlanan 5. bölümle ilgili incelememi sizlerle bir önceki videomda paylaşmıştım. 5. bölüm gerçekten de ilk 5 bölüme baktığımızda en beğendiğim bölümler arasında yer alıyordu. 4 farklı açıdan hikayeyi ele aldık ve bizlere pek çok farklı noktada önemli şeyler gösterdiler. Özellikle de Commonwealth'teki gelişmeler gerçekten de heyecan vericiydi. Bu arada sizlere videoya geçmeden önce şunun da müjdesini vermek isterim. Özellikle Commonwealth'le alakalı sizlere farklı farklı video ve teorilerden de bahsedeceğim. Bu videomda genel olarak 5. bölümden hemen sonra yayınlanan 6. bölüm fragman incelemesini konuşacağız. Bildiğiniz üzere AMC Plus'ta 6. bölüm yarın yani pazar günü sizlerle AMC Plus'ta buluşturulacak. Çoğu kişinin yarın 6. bölüm izleyeceğini hesaba katarsak bir an önce 6. bölüm fragman incelemesini sizlerle paylaşmak için acele ettim. En azından 6. bölüm fragmanı hakkında sizlerle konuşup boş geçmesini istemediğim için bu videoyu sizlerle geç de olsa yayınlama fırsatı buldum. 6. bölüm yayınlanır yayınlanmaz sizlerle yarın büyük ihtimalle 6. bölüm incelemesinde paylaşacağım. Ayrıca yayınlayacak olduğum diğer videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere sizlere daha önce duyurusunu yaptığım kanalımın üyelik kısmını kullanarak sizler de aylık 5, 10, 15 TL gibi ücretlerle kanalıma üye olabilir ve bana destek olabilirsiniz. Bunun yanı sıra videonun açıklama kısmında yer alan Discord linkine tıklayarak Discord kanalımıza dahil olabilir ve ayrıca Telegram'dan bana yazabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. 6. bölümde neler olabileceğine ilişkin sizlerle bu videoda konuşalım. Videonun açıklama kısmına bıraktığım 6. bölüm fragman linkini kullanarak hala 6. bölüm fragmanını bulamadıysanız ve izlemediyseniz linki tıklayarak 6. bölüm fragmanı izleyebilirsiniz. 6. bölümde özellikle odak noktamız Connie olacak ve ayrıca onun yanı sıra Connie'nin yanında yer alacak olan karakter en son Michonne'un yanında görmüş olduğumuz Virgil olacak. Bu iki karakterin yaşamış olduğu mini korku filmi gibi şeyler olacak galiba karşımıza çıkan. Onların hikayelerini, aylaklarla olan yaşadıkları şeyleri bize gösterecekler bu bölümde. Bu anlamda fragmana baktığımızda özellikle renklerin karanlık ve daha çok korku havasının bastırılmış olduğu bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sanki The Walking Dead değil de farklı bir yapım gibi bir izlenim uyandırıyor fragmana baktığımızda. Ayrıca bu bölümde bizleri bekleyen Maggie Negan olaylarının yanı sıra Maggie, Leah ve Orakçılarla ilgili de bazı izleyeceğimiz şeyler olacak. Gerçekten de bütün bunları izlemek için heyecanlıyım. Önümüzdeki bölüm gerçekten de çok heyecan verici gözüküyor fragmana baktığımızda. 5. bölümde bildiğiniz üzere yakalanan o fısıldayan üyesinin söylemiş olduğu şeyler sayesinde bizler Connie'nin ölmediğini öğrenmiştik. Zaten bizler Connie'nin ölmediğini biliyorduk, o ayrı konu, ama böylelikle herkes bilmiş oldu. Ve daha da önemlisi Carol, Aaron ve diğer isimler Alexandria'ya geri döndüğünde bu müjdeyi büyük ihtimalle Kelly'e verecekler ve böylelikle Connie arayışına çıkacaklar. Sonunda Connie'nin geri döneceği için gerçekten de mutluyum. Bayağı bir zamandır onu göremiyorduk. Belki 6. bölümün sonunda bir şekilde Connie ile Kelly'nin bir araya geldiği duygusal bir sahneyi bizlere gösterebilirler. Tabi gerçekten de duygusal bir sahne izlemek istiyorsak Connie'yi bir de Daryl'ın yanında görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şimdilerde Daryl orakçıların merkezi olan Meridian'da başka işlerle uğraştığı için büyük ihtimalle Connie ile bir araya bu sezon gelemeyecekler. Yani bu sezonda dediğim ilk 8 bölüm, yani ilk part. Büyük ihtimalle Carol hem o vicdanını rahatlatmak için ayrı bir arayış içerisine çıktığını bizler bu bölümde göreceğiz. Yani onun ayrı bir mücadele verdiğini, Kelly ile beraber Connie'yi bulmak için çabaladığını, belki de onların mağaraya gittiklerini göreceğiz. Bununla ilgili ipuçlarını da 6. bölümde bizlere göstereceklerini düşünüyorum. Sizlerle çok daha öncesinde yayınlanan 11. sezon genel fragmanında bir not kağıdı bulunduğunu ve bu kağıtta da bazı detayların yer verildiğini, bunun da belki de Connie'nin bulunmasıyla ilgili olan notlar olduğunu söylemiştim. Şimdi bizlere bu notun bulunduğunu 6. bölümde göstereceklerini gördüğüm için çok mutluyum. Büyük ihtimalle dediğimiz bu olay kesinlikle gerçekleşecek gibi gözüküyor. Mağarada ölmediğini, onun dışarı çıktığını, aç ve susuz gezdiğini bizlere anlatacaklar. Bütün bu bulunan ipuçları ve yaklaşılan Connie'ye karşı atılan her adım Carol'ın o vicdanını daha da rahatlatıp onun 11. sezonda rahatlamış Carol'a dönüşmesini görmek için sabırsızım. Gerçekten de 10. sezondan beri, bu mağara olayından beri Carol bambaşka bir boyuta geçti. Bu yüzden artık Carol'ı daha böyle kafa olarak rahatlamış bir şekilde görmek istiyorum. Ama tabii ki de bizlere 6. bölüm özelinde baktığımızda bu karakterlerin Connie'yi aramasından ziyade Connie'nin bu süre zarfını neler geçirdiğini, nasıl maceralar içerisinde kendisini bulduğunu bizlere göstereceklerdir. Yani bizler bütün bölüm boyunca Carol, Kelly ve Magna gibi isimlerin Connie peşinde koştuğunu, onun için ipuçları araştırdığını görmeyi beklemiyorum. Daha çok dediğim gibi Connie'nin içerisinde bulunmuş olduğu Virgil'la beraber hikayelerini bizlere göstereceklerdir. Onun yaşadığını, mağaradan çıktığını ve nasıl bir şekilde hayatta kalmak için mücadeleler verdiğini bizlere göstermeleri elbette 6. bölüm için daha da heyecan verici olacak. Ayrıca bu bölümde Maggie, Negan, Gabriel ve Elijah gibi isimlerin orakçılarla ilgili olan maceraları da ayrı bir heyecan verici olacaktır. Açıkçası benim 6. bölümde en çok heyecanlandığım isim Virgil. Çünkü bizler Virgil'ın bu dizinin geleceği için çok büyük bir anlam ifade ettiğini bilmeliyiz. Virgil en son Michonne'un gidişinde büyük bir rol almıştı ve onun neden gittiği hakkında en büyük bilgi sahibi olan kişi. Şimdilerde bütün bu karakterler Michonne'un neden gittiğine dair çok fazla bir bilgi sahibi olmadığını biliyoruz. En azından Judith, Michonne'un Rick'in peşinden gittiğini biliyor. Fakat Rick ve Michonne'la ilgili bütün bu ipuçlarını içinde barındıran bu adamın 6. bölümde ortaya çıkması ve gerçekten de sezonun sonuna kadar yaşaması, bu süre zarfında da bütün bu karakterlere olan biteni anlatması, Rick'le ilgili önemli detayları özellikle de Daryl'ın duyduğunu düşündüğünüzde Virgil'ın bu sezon bu bölüm çok büyük bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Yani Michonne ve Rick hakkında önemli şeyleri ortaya çıkartacak isim Virgil olabilir. Evet, bizler bu zamana kadar Judith'ten benzer şekilde açıklamalar ve bu konuyla ilgili bazı ipuçlarını almayı beklerken Virgil'ın ortaya çıkması daha hızlı davranmasına sebep olabilir. Ama açıkçası Virgil de olsa Judith de olsa hiçbir şekilde ben Michonne ve Rick hakkındaki detayları ilk partta almayı beklemiyorum. Özellikle de benim beklediğim 15. 16. bölümden sonra bu konular hakkında daha fazla bilgi almamız yönünde. Bu da sezonun sonuna doğru tekabül ediyor elbette.
Özellikle de Daryl'ın Rick'in hayatta olduğunu öğrendiği anları görmek sezonun sonuna doğru mükemmel olurdu. Connie ve Virgil'ın maceralarından bahsederken gerçekten de onların içerisinde bulunduğu evdeki bir karakter mi bu tam olarak bilmiyorum ama görünüşe bakılacak olursa bunun normal bir aylak olmadığını söyleyebiliriz. Hem gözleri hem hareketleri çok hızlı bir şekilde olan farklı bir şey var karşımızda. Tam olarak ne olduğunu ben de merak ediyorum. Şu göze baktığımızda gerçekten de ne olduğunu çok da açıklamak mümkün değil. Belki bazılarınız Virgil'ın daha önce Michonne'a yapmış olduklarından dolayı farklı bir haplanma biçimiyle Connie'nin sarhoş olmasına sebep olup onun illüzyon gördüğünü de düşünebilir ama bana kalacak olursa gerçekten de farklı bir şey var karşımızda. Bir tür mutasyon geçirmiş bir aylağın karşımızda olacağını düşünüyorum bu bölümde. Nasıl bir zombi gerçekten de çok merak ediyorum ama gerçekten de ilginç bir şeye benziyor. Özellikle de bu evin içerisinde bulunmuş olduğu Connie'nin durumuna baktığımızda zaten işitme engelli bir birey olduğunu düşündüğümüzde böyle bir aylakla karşı karşıya kalması, mutasyon geçiren bir virüs olduğunu düşünmemiz gerçekten de olayları daha da heyecanlandırıyor. Bu bölümün bu anlamda özellikle de bu korku unsurlarının içerisinde barındırması, işitme engelli olan Connie'nin duyularıyla hareket etmesi, böyle farklı mutasyonda bir zombinin de saldırısına uğraması gerçekten de bölümü güzelleştirebilir. Şimdi gelelim Maggie, Leah, Gabriel, Elijah ve Negan'a. 5. bölümde en son bu dörtlü bir araya gelmişti ve şimdi fragmana baktığımızda Leah'nın onlardan çok da uzakta olmadığını görüyoruz. Onların buradaki evde kaldıklarını düşündüğümüzde orakçılar etrafını sarmış gibi gözüküyor. Yalnız sadece orakçılar veya Leah hatta burada olmayabilir. Belki onların yanında bir de Daryl'ı görebiliriz. Muhtemelen onlar bodrum katında bir şekilde bu orakçılardan evin içerisinde saklanmaya çalışacaklar. Şimdi aynı eve baktığımızda burada Daryl'ı ve Leah'yı beraber gördüğümüzde kesinlikle Daryl da Leah ile beraber orakçıların yanında bu karakterleri arayan isim olacak. Ve hatta kim bilir belki de Daryl'ın bir şekilde onların konuştuğunu duyacağını görebiliriz. Olaylara bir de Maggie, Negan ve diğerleri açısından baktığımızda Daryl'ın hala hayatta olmalarını ve özellikle de orakçıların yanında Daryl'ı görmeleri onları çok şaşırtacaktır. Zaten buraya baktığımızda Negan ve Gabriel'ın sanki yukarıya dinliyormuş ve Daryl'ın sesini duyuyormuş gibi bir halleri var. Bu anlamda Leah ve Daryl'ın ilişkisini öğrenen Negan veya da Gabriel'ın nasıl bir tepki vereceği de çok merak konusu, özellikle de Negan'ın. Daha önce sizlere Pop'un bir şekilde Daryl'ı test edeceğini söylemiştim ve sanırım o test bu bölümde gerçekleşecek ve kendi ekiplerinden olan bir karakter karşısında Daryl'ı test edecek. Daryl'ın bir şekilde kendi topluluğundan olmasına rağmen yabancı birisiymiş gibi davranması gereken bir isim olacak karşısında. Onu belki de bir şekilde Pop'un anlamaması adına öldürmek zorunda da kalabilir. Çünkü testten geçmesinin tek yolu olarak Pop onu öldürmek için Daryl'dan yardım isteyebilir. Daryl'ın da bu testi gerçekten de başarılı bir şekilde geçeceğini ve Pop'un Daryl'a inancının daha da artacağını düşünüyorum. Özellikle de bu bölüm orakçılara baktığımızda Daryl açısından test bölümü olacağını söyleyebiliriz. En azından böyle bir karakterin test açısından kullanılması diğer karakterlerin Daryl'la yüz yüze gelmesinden daha iyi. Şimdilik benim 6. bölümden bahsedeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de 6. bölümü izlemek istiyorsanız yarın AMC Plus'ta 6. bölümün ekranlara geleceğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra The Walking Dead'in izlemek istediğiniz bölümler hakkında benden destek almak istiyorsanız videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram linkinden bana ulaşabilirsiniz. Telegram'a twdtrs yazarak, videonun açıklama kısmındaki ismi yazarak bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.